Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fiş deneyini göstereceğim. Fişe aseton süreceğiz ve olan şeyi sizler göreceksiniz. Şimdi malzemeleri buraya yazacağım. Bir pamuğa asetonu sürüyoruz. Sıktık. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra fişi alıyoruz ve fişin üstüne asetonu sürüyoruz. Böyle gördüğünüz gibi yazılar siliniyor gibi oluyor. Ondan sonra bir süre sonra böyle siyah siyah oluyor. Böyle gördüğünüz gibi kare kodunu da sildik. Bakın gördüğünüz gibi siyah siyah oldu. <laughs> Yazılar gelmeye başlıyor gibi oluyor. Gördüğünüz gibi. Mesela burayı da silelim. Bunu siz de arkadaşlar evde yapıp görebilirsiniz nasıl olduğunu. Görüşmek üzere.